Herkese merhabalar. Sosyal Bilgiler Öğretmeniniz Fatih Sefi ile birlikte bugün vakıfları işleyeceksiniz. İlk önce vakfın tanımını yapalım. Neymiş bu vakıf? Bir kimsenin malının bir kısmını ya da tamamını kendi isteğiyle tüm canlıların ihtiyaçlarının karşılanması için verdiği para ya da mülke verilen isme biz vakıf adını veriyormuşuz. Yani vakıf olabilmesi için önce bir hayırsever vatandaşın olması gerekiyormuş ve bu vatandaşın malının yani parasının bir kısmını ya da tamamını hayır amacı ile bağışlaması gerekiyormuş. Bu bağışlar sonucunda kurulan kurumlara ise biz vakıf ismini veriyorduk. Vakıfların en temel amacı canlıların ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Vakıflara gerek Selçuklular döneminde, gerekse Osmanlılar döneminde, gerekse Türkiye Cumhuriyeti döneminde oldukça fazla önem verilmiştir. Ancak vakıflar en parlak dönemlerini Osmanlı Devleti zamanında yaşamışlardır. Çünkü en çok vakıf Osmanlı Devleti zamanında kurulmuştur. Neredeyse her alanda vakıflar kurulmuştur. Hemen ufak bir örnek verelim. Osmanlı Devleti zamanında belli bölgelerde, sokaklarda sadaka taşları bulunurdu ve bu sadaka taşlarının üzerine hayırsever insanlar tarafından bir miktar para koyuluyordu. Sadaka taşlarının üzerinde bulunan bu parayı ihtiyaç sahipleri ihtiyaçları olduğu kadarını alıp kullanırlardı. Ancak o dönemde sadaka taşlarının üzerinde bulunan paralar bazen günlerce, bazen de haftalarca hiç el sürülmeden olduğu gibi üzerinde dururmuş. Bu da Osmanlı Devleti'nde insanların daha çok alan el olmaktansa veren el olmayı tercih ettiklerinin bir göstergesidir. E günümüze baktığımızda sadaka taşları üzerindeki parayı bırakın, direkt sadaka taşlarını çalıyorlar. Kasanın içerisine kilitleyip koyduğumuz parayı dahi çalıyorlar. O yüzden Osmanlı Devleti zamanında vakıflar oldukça gelişmiş bir aşamaya kadar gelebilmişti. Ayrıca vakıflar başta insan olmak üzere tüm canlılar hizmet amacıyla kurulmuştur. Yani sadece insanların ihtiyaçlarını gidermek amacıyla değil, aynı zamanda doğada yaşayan tüm canlıların da ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Bir tane örnek verelim. Osmanlı Devleti zamanında Hasta Leylekleri İyileştirme Vakfı diye bir vakıf vardı. Bu vakıf yardımsever insanların bağışladığı paralar sonucunda kurulmuş ve hastalanan leylekleri iyileştirme amacıyla da faaliyetlerini sürdürmüştür. Yani vakıflar sadece insanlar için değil, aynı zamanda tüm canlıların ihtiyaçlarını gidermek amacıyla kurulduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bu vakıflarda kar amacı güdülmezdi. Yani vakıflar para kazanmak amacıyla kurulmuş ticari kuruluşlar değildi. Sadece Allah rızası için yani hayır amacıyla kurulurdu. İnsanların ya da tüm canlıların ihtiyaçlarını gidermek amacıyla kurulurdu. Vakıflarda gönüllülük esastı, yani zorunluluk yoktu. Kimseden zorla bağış alınmazdı. Şimdi önemli bir notumuz var, onu okuyalım. Osmanlı Devleti'nde vakıflar vakfiye adı verilen bir sözleşmeyle kurulurdu. Padişah dahi vakfiyenin şartlarını değiştiremezdi.
Bu da vakfiyelerin son derece önemli sözleşmeler olduğunu bize gösteriyor. Çünkü dinimizce çok önemliydi ve üzerinde padişah dahi olsa değişiklik yapamıyordu. Yine Osmanlı Devleti zamanından bir örnek vereyim. Yıldırım Beyazıt döneminde Bursa'ya büyük bir cami yapmaya karar veriliyor. Bu caminin adı Ulu Cami'ydi. Caminin inşaatının yapılmasına başlanılıyor. Daha sonra minarelerin yapılma aşamasına gelindiğinde ise ufak bir pürüz ortaya çıkıyor. Çünkü doğuda bulunan minarenin olduğu yerde o dönemde bir ahır bulunuyordu. Ahır ise Orhan Gazi döneminden kalma bir vakıf eseriydi. Orhan Gazi tarafından insanların atlarını koymaları, doyurmaları için kurduğu bir vakıf eseriydi. Doğu kısımda bulunan ahırın yerine minare yapılacaktı. Ancak devrin ulemaları yani din adamları buna müsaade etmeyecekler. Yıldırım Beyazıt'a diyecekler ki minare dahi yapacak olsan vakıf eserine dokunamazsın diyecek. Yıldırım Beyazıt şaşıracak. Ama ben cami yaptırıyorum ve caminin minaresi olması gerekiyor. Hayır amacıyla bu camiyi yapıyorum diyecek. Ancak ulemalar yani din adamları ne için yaparsan yap vakıf eserine dokunamazsın. Vakfiyenin şartlarını, maddelerini değiştiremezsin. Ancak bedelini öder isen dokunabilirsin diyecek. Yıldırım Beyazıt soracak, peki bedeli nedir? Uzun müzakereler sonucunda anlaşacaklar. Ve Yıldırım Beyazıt oradaki vakfı yıkmak için yaklaşık dört beş tane köyün tüm ihtiyaçlarını giderecek kadar malı karşı vakfa bağışlayacak. Böylece bugünkü Bursa'daki Ulu Cami'nin doğu kısmında bulunan minare yapılmış olacak. Şimdi de vakıfların faydalarından bahsedelim. Vakıflar ile birlikte toplumda yardımlaşma ve dayanışma sağlanmıştır. Yani vakıflar ile birlikte toplumda insanlar arasında birlik ve beraberlik yani dayanışma sağlanmış oldu. Ayrıca yardıma muhtaç insanların ihtiyaçları da devlete yük olmadan karşılanırdı. Normalde vakıflar olmasaydı toplumun tüm ihtiyaçlarını devlet karşılaması gerekiyordu. Ancak vakıfların kurulmasıyla birlikte toplumdaki ihtiyaçların bir kısmı artık vakıflar tarafından devlete yük olmadan karşılanmaya başlandı. Son olarak da vakıflar ile birlikte ekonomik alanda denge sağlanmak amaçlanmıştır. Yani fakir ile zengin arasındaki denge sağlanmaya çalışılmıştır. Zengin elinde fazla bulunan paranın bir kısmını fakire vermesiyle birlikte aralarındaki uçurum azalmaya başlıyor. Böylece ekonomik alanda denge sağlanmaya çalışılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında ise Vakıflar Genel Müdürlüğü Atatürk tarafından kurulmuştur. Vakıflar Genel Müdürlüğü deyince aklınıza iki tane şey gelmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi ülkemizdeki bütün vakıfları denetlermiş. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü ülkemizde bulunan bütün vakıfları denetlemek ile görevliymiş. Ayrıca vakıfların amacına uygun kullanılıp kullanılmadığını da denetleyen, amacına uygun kullanılmasını sağlayan kurummuş. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü ülkemizde bulunan bütün vakıfları denetliyormuş ve amacına uygun olarak kullanılmasını sağlıyormuş. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Atatürk tarafından kurulmuştur ve günümüzde de faaliyetlerini devam ettirmektedir. Böylece bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.